Da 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 dın dın. Da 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 dın dın. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. MURAT-TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. MURAT-TV izninizle başlıyor. Bugün sizlerle birlikte Döner serisinin arkadaşlar beşinci bölümünü çekiyorum. Bayramın ikinci günü özel. Bayramın ikinci gününde hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bakalım bize neler görecek. Döner serisini oynuyoruz. Döner serisi özlemişim lan. En son neden oynamıştık bilmiyorum. O zaman oruçluydum ben son oynadığımda herhalde. Oruç öyle bitti arkadaşlar. Bakalım şimdi arkadaşlar. Ee, en son ne almıştık? İşçiyi almıştık. Bir dükkana baktım olmaması. Bir en son işçiyi almış ya. En son ne almış? Bak o şey otomat otomat diyorum.
Döner yedikten sonra sindirime
Dönerde şeyi de alabiliriz. Kola makinesini alabiliriz de bak en son işçiyi almıştık.
müşteri eğitime gönder. Bu ızgara döneri daha döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
Izgara bile almıştık. Şimdi bu kola makinesini alsam mı acaba diye düşünüyorum. Alayım arkadaşlar bence.
Döner yedikten sonra
Aldım abi kola makinesini, bakalım ne olacak. Bu kola makinesini oynayacağız, bakalım ne olacak arkadaşlar. E, oyunumuz başladı. Dayı <laughs> oğlum dayı otomatik koyuyorduk, değişik geliyor ama dur şu patatesi falan da kesek tabii. Gel babam gel gel abi gel abi gel abi. Bu ne be? Bir dakika ne yapacaktık? Dur onu döner kesmiyor. Abi dolara tamam okey. O fanta var ya kola var, tamam güzel. Ablacım geldi ablacım abla geldi abla. Al abi. Al, abim diyorum. Abi şu patates şeyini de patates makinesini nasıl hızlandırsak mı acaba? Yok yok kolay doldur. Ee, patatesi yok tamam. Onu, onu bir öğrenmeye çalışıyorum. Unutmuşum galiba ya. Uzun zamandır oynamıyorum ya. Hani burada yarın da şey gelecek. Eee Süpermarket Simulator gelecek. Onun için de beklemede kalmayalım. Yarın oynarım. Yakında yazarım zaten bugün. Yakında olur. Lan bu, oğlum bu hırsız var dem, deminden bile. Konuşmayı unuttum yine. Görüşürüz abi, görüşürüz abi. Doldur abi kolayı. Patates kes. Eee ne karıştıralım. Gel abi, gel abi. Al abi ya sen yine mi geldin ya? Sen git ya. Sen niye geldin dükkana? Git abi sen git döner de diyor sana sen niye atladın ya? Denize, denize geliyorsun. Bak abisi geldi. Dayıya verir de. Tamam dur bu abla gelecek. Tamam dur dayıya da ver. Tamam dur dur dur. Pişirme hemen. Pişmez gibime geldi de benim bu. Pişmez pişmez. Çabuk ver ha. Para verecek mi? Tamam okey. Güzel. Git lan sen de. Tamam yüz kırk paramız da geldi gördüğünüz gibi. Şimdi hemen gidelim bakalım. Şimdi ne alacağımızı belirlemedik biz. Ne alabiliriz abim? Izgara alak bence.
Bu ızgara döneri daha hızlı kupayı elle çekmenize gerek yok.
Bir de bu ne?
Kendi kendine kola makinesine gider.
Oo kendi kendine kola makinesine giriyor böyle de. Böyle güzelmiş lan aslında. Ha şimdi bu da bu da ikisi de alabilirim de yani ızgara şu bizim daha çok çünkü yan, yanmaz yani, yani bak yanmaz diyor ya.
Bu ızgara döneri daha hızlı
Hem hızlı pişiren de yanmadığı için ben ızgara alayım ama iki bin dört yüz işte.
döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanar.
Yani bu ne?
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik.
Döner kesmek oğlum bu oho oho üç bin altı yüz bunu hayatta. Ya o neydi, patates alakalı bir şey vardı. Ya bu oğlum bu ne abi?
Sadece rahatlayın.
Patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma
Kendine keser adını. Oo, bu kendisi hem kesiyor mu? Kızartma makinesi doğru gidiyor. Bu, bu da bu da şey.
Patates kızartma makineniz yavaş.
Bunu al, bunu bunu direkt lan ne uğraşıyorsun diye bin beş yüzden bu şey zaten. Bugün de artık şey için oynayacağım. Bunlar patates makinesi ama mantıklı şu an patates makinesi yani. on beş saniye acaba beş mi yoksa on saniyeye mi indirecek? Bilmiyorum yani. Bence on saniyeye indirir gibi düşünüyorum. Bir seçeneği daha var mıdır acaba? Abi sen de Fanta'dan al bacım. Güzel, tamam, paraları verin abi. Abla ya ne oldu abla? Cinnet niye geliyorsun dükkana? Bu ne ya? Bu nasıl bir adam ya? Yaşlı mıdır? Sportif mi? Ne? Nasıl bir tipsin lan sen? Dükkana gelen herkesin de bir değişik tip var ha. Hatice teyze hoş. Gelme lan Allah. Çıldıracağım şimdi. Adam otomatik yaptı. Çok güzel. Sevindim ki yani. Mükemmel oldu bence ha. Ramiz dayı sinirlenmesin. Ramiz dayı sinirlenir. O çünkü cinnet geçirir. Onun şey yap. Ölür mülür kalp krizi geçirir. Paramızı da alalım. Vay şey ne bakalım yüz yirmi iki para da geldi. Üçüncü günümüze geçelim yani. Videonun üçüncü gününe geçelim. Hani bu videolar şeyi ben e, şeyde çekiyorum. <laughs> Bu Arife günü şu an. Normalde yani bayrama özel atacağım tam bunları da. Biliyorsunuz herhalde zaten. Ya bayramda atamayacağım. Bayramda çok yoğun olduğum için yani bayramda çok yoğun olurum. Bunu, bunu direkt ben Arife günü çekiyorum. Bayram günü gelir yani. Bu size direkt ben yakında yapacağım zaten. Sen neyi çalacaksın? Bak neyi çalacaksın? Neyi çalacaksın? Sen ne sinirleniyorsun lan, deli misin, divane misin? Al dur, patates kızartma makinesi geldi en azından. Al bakalım parayı da güzel. Al bakalım.
Patates kızartma makinesi.
Çok güzel. Bir patates makinesi değişti lan, patates makinesi on saniye oldu. Oo, rengi falan da değişti, mavi aldık. Şunu da alak. Gel abim. Bak tamam, çok güzel. Ben şu e, iki günü şu ızgarayı alana kadar oynayacağım. Izgara aldığımda da size gösteririm. Ben şu iki günü oynayıp gelirim. Ayşe burada iki gün dedim de ben. <laughs> Bir günde kendimiz oynuyoruz. bin dokuz yüz kırk dokuz oldu, yapacak bir şey yok. Yani şimdi bir günde kendimiz oynayacağız. Hadi buraları biraz hızlandıralım arkadaşlar.
Posettin kıllı bacak, Aposettin kıllı bacak, kıl kıl. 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 Posettin kıllı bacak, Aposettin kıllı bacak.
Son müşterimiz arkadaşlar. On son müşterimiz olacaksa kola istemez. Dedim ve kola istedim.
Böyle anama veremedim bir şey. Anama zaten adama veremedim lan. Şimdi şimdi e, hadi bakalım devam edelim. Hızlandırma bitti. Parayı da alalım hemen gelelim arkadaşlar. Hoppa. Geliyor geliyor. Arkadaşlar alıyor şu an gördüğünüz gibi. Ee, nerede lan <laughs> burada?
Bu ızgara döneri daha
Aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Diğerine. Oo, bir tane daha mı var?
harika bir ızgara. Hızlı işler için kullanışlı.
Şu kullanışlı döner ızgara yapar ve hemen bize bile bize bize veriyor bir de.
Döneri ızgara yap.
Arkadaşlar şimdi başladı bakalım ızgaramız nasılmış. Artık gelişiyoruz yani. Döner sersi Murat gelişiyor, dönerci Murat. otuz birde bitecek arkadaşlar. otuz birinci günde bitireceğiz. Bir dakika ızgara nasılmış bakalım. Hızlı, ooo, hızlı pişiriyor baksana. Çok güzel değil mi? Yanmıyor da yanmıyor değil mi? Çok güzel abi, çok beğendim bunu. Hırsız! Hırsız için bir şey var mı ya böyle? Sinirim bozuldu ha. Alırım alam yok mu bunu? Ya dilenci sen gelme artık. Vallahi senin miden bulandı senin ya. Sen bir git banyo yap, bir şeyler yap yani. İştahım kaçıyor ya vallahi. İşte bunu, buna da süpermarket çekeceğim bugün yani. Ama mesela yarın gelecek. Bayram gününden, bayram üçüncü bayramın üçüncü günü gelecek işte bu. Yani yap, çabalıyorum arkadaşlar yani. <laughs> YouTube kanalı arkadaşlar siz de beğenseniz çok güzel olmaz mı ya? Sizin için bu kadar çabalıyorum şu an yani. Güzel videolar getirmek için ama siz sizler ne ya abi like yok ya, ben like'a zaten sinirim bozuldu. Abone gene oluyor bazıları. Geçen de bir kız abone olmuş yine. Ya otuz abone var, otuz bir yapın, otuz bir olur. Ya iki kişi abone olsa daha güzel olur. otuz bir olmasını istemiyorum çünkü. Ya inşallah editlerden para gelir ya bilmiyorum işte. İnşallah yani güzel bir YouTube kanalı olur sizin için. Git lan. Burada on ay oldu mu şenlik gene gelecek. on günlük şenlik gelecek yani. Şenliğe de yani bir yıl oldu yani altı ay oldu ilk videomuz. yedi ay olursa güzel. Videolarımın eskimesini istiyorum. Eskidim artık böyle biraz daha kanal geliş, gelişmiş olacak yani. Deli geldi deli. Deli deli gönlüm buldu yaşayacağım. E bu Dafuk şerefsiz de yeni bölüm atmıyor. Ben moralim sıfırlandı yine. Dafuk yetecek bölüm bir atmadı ya. Kaç? iki ay oldu ya yirmi beş sezon geleli. Yemin ederim ya benim dublajım bile bir ay oldu yani. O halen yeni video atmıyor ha. Nedir bu ya? Dublajım derken yani yirmi beşinci sezonun dublajı. Ben biraz geç attığım için yirmi beşinci sezonun dublajı. Zaten sildim geri attım. Bazı şeyler kısımları düzelttim. Bir de yani yeni çıkanlar ekledim işte. Ya göbeğin gözüküyor. Hem uyuyor hem göbeği rahat ya. Sen bir tane vurursun bana sen ölürsün lan şimdi. Bu niye sümüklü lan? Bunda da sümüklü müydü? Bir de bunların editlemesi var. Bak yani size diyorum editlemesi var bir de bunların bak. Editlemesi. Aşağıda şöyle abone olup tuşuna basın yani. Bir like atın bir de üstüne. Yapın işte bir şeyler.
Daha iyi değil. Vallahi daha iyi değil. Uf, daha. Gördüğünüz gibi döner serisi videosunun sonuna geldik. Bitti yani şu anlık. Bir de Michael Jackson'a verebilir miyiz? Verebiliriz ama yani süre yetmez bence. Değil mi? Ya hepsi de vardı yani teker teker ama veremedim. Bu paramızı alalım arkadaşlar ve videomuz burada son bulsun yani. Yani gördüğünüz gibi paramızı aldık ve e, videomuz da son buldu arkadaşlar. Eğer bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, yani devamı getiririm de zaten otuz birinci günde. Arkadaşlar abone olun. Göstereyim zaten şu reklamı kapatıp öyle göstereyim, tamam. Göstereyim arkadaşlar. Şuradan abone olun, şuradan o kadar göstereyim. Şuradan abone olun, şuradan beğenin, bu kadar yani. Başka bir şey yapmayın. <laughs> İstemiyorum sizden daha. Yorum da yazabilirsiniz. Yorumu koymuyorum tabi. Arkadaşlar sonraki Murat T V videolarında görüşmek üzere. Bye bye.
Kardeşim please şöyle şuna basacağım bak. Şu var ya, şuna basacağım bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuna basacaksınız sadece ya. Ya please bak kanala bakın, mis gibi değil mi bakın.
Size sadece tek bir şey diyeceğim, o da
Please please.